Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle birlikte tekrardan FNAF 1 oynuyoruz. Evet, FNAF 1. Üçüncü gecede kalmıştık en son dostlar. Üçüncü gece, evet üçüncü gece. En son üçüncü gecede kalmıştık. İnşallah o geceyi de geçeriz. Geçemezsek de hile bir tane hile açıp geçeriz. Öyle yapacağız maalesef dostlar. Yani FNAF 2 isteyen arkadaşlarımız olabilir. FNAF 3 isteyenler de olabilir. FNAF 4 de isteyebilirler. O yüzden ben hızlı hızlı göstermeye çalışacağım size.
Most people don't last this long.
Nerede?
I mean, they usually move on to
Ya Foxy hareket bile etmiyor hocam bak.
Find
Hareketi geçtim.
that's not what I meant.
Bir bakış bile atmıyor. Bir bakış bile atmıyor hocam yani.
Things start getting real tonight.
Ha, çikolata gitmiş. Tipe bak, tipsiz.
Hey, idea.
Arkadaşlar Chica'nın tipi bence çok yakışıklı.
To avoid getting try playing dead.
<laughs> Tamam, yakışıklı değil, onu şakasına dedim lan. Bonnie mi geldi?
Think that you're an empty costume instead.
Bonnie git, Bonnie.
Then again, if they think you're an empty costume, you might try to stuff a metal skeleton.
Oğlum. He. Chica ne bakıyorsun lan?
Yeah, never mind. Scratch that.
Bize bakıyor arkadaşlar ya.
Not to get caught.
Yoksa size mi bakacak?
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Freddy en son yerlere geliyordu. 3'te mi geliyordu? 4'te falan geliyordu herhalde. Saat 4'te falan geliyordu. Ah, arkadaşlar bekleyeceğiz. Saat 1 oldu bile, çok güzel. Yani mükemmel. Lan. Arkadaşım bak nereye gittin Chica? Chica'm benim, neredesin? Burada. Yani tam buradadır. Bonnie'yi bulalım. Bonnie hala olmaz abi. Bu iş yok. Hani hareket edecek? Aha, Chica gelmiş, evet. Erik dalı gel. <laughs> Hocam o gaganı göremiyoruz daha. Sen ne yapıyorsun ya? Chica nerede? Bonnie, dur, Bonnie'ye bakmalıyız. Bonnie hala yerinde. Yok ya, bir tık daha yaklaşmış gibi de. Yok, o pencereden bakış şey değil mi?
Arkadaşlar o pencereden bakış şey değil mi? Bana bir yorumlardan belirtin. Yanımızda şu anda. Tam yanımızda bakın. Tam yanımızda. Şarjımız çok azalıyor ya. Arkadaşlar şarjımız acayip azalıyor ya. Saat 2. Bonnie. Bonnie nerede? Bonnie, Bonnie, Bonnie hareket etti. Bonnie herhalde. Aha, Bonnie ile Freddy buraya gelmiş. Bonnie yok. Freddy burada, Bonnie burada. Chica burada. Fox zaten çok iyi duruyor. <laughs> Al. Bak geri döndü. Freddy'nin gözlerini görüyorum. Tipsiz. Bir tık geri atmış Chica. Şimdi geri gelmiş. Yok burada. Arkadaşlar. Bonnie mu? Yok. Foxy bir tık çıkmış ortaya. Hocam Bonnie yok. Kapa kapıyı. Korktum. Freddy. Tamam. Ha, Bonnie'yi gördüm. Burada. Gördüğünüz gibi Bonnie. Bak şu bir adımda biraz daha gelse tam yanımda olacak. Tipe bak yani. Herkes artık sahneden ayrılmış. Bonnie, Freddy, Chica. Bonnie aynen orada bekliyor. Fox hala şuradan bir bakış atıyor. Ne oluyor lan diyor. Freddy bir adım daha attı. Gülüş sesi geldi. Nereye gitti? Buraya mı? Yok, buraya gitmiş. Bak burada. Hocam beni sıkıştırdınız siz. Birisi burada, birisi orada. Gider misiniz Çikolata Bey? Çikolata Hanım gidebilir misiniz? Bak gitmezsen peluşunu veririm. A a a a a a. Öleceğiz gibi geliyor dostlar. Bonnie yok. Mükemmel. Bekleyin. Aynen yok. Chica hala gitmiyor. Oğlum sen ne kadar bekleyeceksin? Arkadaşlar kafayı yiyeceğim, şunun ağzına tüküreyim.
Gitti. Bonnie burada. Ya oğlum. Freddy nerede? Ha, Freddy burada. Bir adım daha atmış reis. Nerede oğlum? Bonnie. Öleceğiz. Aa. Ne diye bir ses geldi. Duydunuz mu? Neyse siz duymamışsınızdır. Ben duymuşumdur. Hayır, şarjım sıfır. Yokum ben. Freddy yokum. Yokum. Ölüyüm ben. Yokum. Hareket etmeyeceğim. Çok yokum. Freddy bak. Bak Freddy. Bak Freddy yokum ben. Freddy yokum. Ölüyüm ben. Öldüm öldüm. Arkadaşım. Oğlum vurma. Bu senin ağzına tükürürüm Freddy. Freddy bak. Freddy. Kafayı yiyeceğim ya. Ölüyüm diyorum, adam hala geliyor üstüme üstüme. Beni Freddy kostümünün içine soktular şerefsizler. <laughs> Arkadaşlar şimdi yeni. Ben hilelerle açtım şu anda. Zaten siz de gördünüz ve artık bunların içinden geçmenin vakti geldi. <clears throat> Haydi başlayalım. Evet, hileyle geçeceğiz mecburen, gördüğünüz gibi. Radarımız da var. Freddy, Bonnie, Chica burada. Foxy burada. Foxy her yerde zaten. Tipe bak oğlum. Sen böyle bir tip var mıydı Foxy? Affedersin de sen böyle bir tip var mıydı abicim? Yani yoktu herhalde. Zaten hocam çok fazla falan var, hala hala böyle böyle geziyorsun ya. Neyse arkadaşlar. Yani Foxy artist biraz, onu söyleyebilirim. Arkadaşlar FNAF World videosunu da değinmiştim dünkü FNAF World videosunda. Nasıl değindiğimi söyleyeyim. Portalı bulamadım abi. Eninde sonunda buldum ama açtım. <laughs> Dördüncü dünyayı da açmıştık videoyu. FNAF World, dünkü FNAF World videosunu izleyenler bilir arkadaşlar. Yani bence güzel bir videoydu, eğlenceliydi. Arkadaşlar bugün şey gelecek. Sonic Speed Simulator videosu gelecek. Yani Roblox Sonic Speed Simulator videosu gelecek. Onu izlemeyi unutmayın. Yani PKX'de sevenler o videoyu izlesin. Roblox'ta çok kaliteli oyunlar var. Onları oynamıyorlar. Mesela Sonic Speed Simulator, Doors, Five Nights at Freddy's Multiplayer, FNAF 2 Doom, FNAF 3 Custom Night falan o oyunları oynamıyorlar. Ondan sonra gelmişler ki yok PKX'de daha iyiymiş. Yok PKX'de Roblox'tan daha iyi. PKX'de Roblox'a 1000 basar falan diyorlar. Ama çok yanlış yerdeler. Zaten Roblox olmasaydı ben şu anda FNAF'ı bırakmazdım. FNAF olmasaydı da yani ne bileyim. Zaten bütün her şeyi kurtaran Scott'ın ilk oyunu Chipper. Chipper and Lumber Co muydu neydi? Zaten böyle çıktı o oyunda. Arkadaşlar Chica nerede? Zaten korkmamıza gerek yok ki lan. Arkadaşlar korkmamıza gerek yok ki. Biz onları korkutacağız. Nani burada. Hocam bir dur. Bonnie Bey. Arkadaşlar o yüzü görmüşsünüzdür ama aha gördünüz mü? O yüzü gördünüz mü? Bonnie'nin o garip şeyini. Aa Chica kaçmış şuraya. Gözleri görüyorum. Buraya gitti. Golden Freddy yemek yapıyor. Golden Freddy her zaman gibi yemekçi. Aç göz. Psikopat. Bekliyoruz abim. Yani arkadaşlar böyle yapmalıyım. Maalesef kusura bakmayın ama böyle yapmalıyım.
Yummy yummy beer. Me are so yummy, so yummy, so yummy beer. Yummy, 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 yummy. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler bir ne yazsınlar? Freddy en güçlüsü yazsınlar yorumlara. Aynen. Buraya kadar izleyenler Freddy en güçlüsü yazsınlar. Evet. Freddy en güçlüsü yazsınlar. Dı, dı, lan ne oluyor arkadaşlar? Heh, geri geldim. Birazcık sesi de kısa. Gerçi ben de hileyle yaptım lan. Niye seviniyorum oğlum ben? Nino. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.